Fotoğrafı şöyle çekseydik.
Fotoğraf aldım, böyle aldım.
Tansiyon, kolesterol,
Çaktırmadan çekiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Alırız abi. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün Eyüp kardeşimiz kupaya Türkiye genelinde Aydın Ataman abimizin düzenlemiş olduğu, onları da söyleyeceğim.
Canlı yayını YouTube'dan izleyecekler.
Aydın abimizin düzenlemiş olduğu Dünya Oyun Kuşu turnuvasında ilk kuşu Eyüp Şimşek kardeşimiz uçuruyor. Kendisine başarılar. Hakem heyetimiz tam kadro burada arkadaşlar.
Metin Başkanımız da geliyor, hakem başkanımız.
Metin abi de geliyor. Serkan abi burada, abim burada, Aydın abim burada, Halil abim burada, Ayhan abim, T R T Ayhan abim burada.
Yeni kadro, hepsi yeni kadro.
Merhaba arkadaşlar.
Brad Pitt
Temiz.
Yeni hakem aday adayı.
yurt dışından geldi. Aday adayı, aday aday adayı. Brad kardeşim hoş geldin.
Bu arkadaş da yarışmacı.
O gün Aydın abi hatırlar. Neydi senin adın, Brad miydi diyor. Aydın abi hatırlayamadı. İyi kardeşim, başarılar. Ee, arkadaşlar ilk kuş uçacak. Ee, bu sene Türkiye ikinci.
İkinci.
Türkiye'de ilk kuş.
Ha, ha, Türkiye'de.
Türkiye'de ilk kuş. Ee, Aydın abi yayınlarımız bu seyretmek isteyen arkadaşlar Aydın Ataman T O F'den kanalından seyredebilirsiniz arkadaşlar.
Aydın Ataman T O F'den arkadaşlar. Evet. YouTube'dan Aydın Ataman T O F.
T O F'den seyredebilirsiniz.
Canlı yayın oradan.
Şöyle göstereyim yeri. Eyüp tarlayı sürmüş maşallah. Ekecek bu sene herhalde.
Kuşların yemini buradan çıkaracağız.
Evet, kuşların yemini buradan çıkaracak.
İnşallah.
Evet Aydın abi.
Evet arkadaşlar, yazılmamızda bir Mart son. Listeler belli olacak. Bizim listemiz belli olduğu zaman kimse giremiyor. O saatten sonra haberiniz olsun. Yazılmak isteyen arkadaşların son üç günü, dört günü kaldı arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bu kuş zaten puanlamaya girdiği zaman bir daha yazılma şansı olmaz kimsenin.
Evet. Ay.
bir Mart'a kadar sonra eskiden yazıyorduk. Nasıl yazıyorduk? Uçan kuş yoktu. Derece yapan kuş yoktu değil mi? Ona ilave yapıyorduk. Ama şimdi bu saatten sonra listeyi ben kapattığım zaman yazmam arkadaşlar.
Evet.
Sonra aman yazın bizi çizin demeyin.
Olması gereken o zaten. bir Mart son.
Aynen öyle.
bir Mart'tan itibaren ya uçurmayacağız. Yazılım yok.
Aydın abi yeni e, tüzüğümüzde birkaç maddemiz ekli. Onları arkadaşlara gösterelim mi?
Abim yeni tüzüğümüzdeki zaten onu da paylaşacağız. E, atış her e, seferinde atıştan puan alacak kuş.
Evet. Dur pardon.
Bir de her seferinde sefer zamanlamasından puan alacak. Bu da demek ki yani oyun puanlama bu sene daha yüksek olacak. O yüzden yüksek olacak.
Evet.
Geçen yıllara bakarak
Şuradan tutabilirsin.
Şöyle gösterelim Halil abi.
Şuraya kadar aynı zaten.
Evet.
Şurada sefer zamanlaması, atış, son bağlama koyduk buraya sadece.
Evet.
Bu üçü.
puanlamayı yazma alması için üç takla mutlaka vurması şart.
Tabii üç takla, üç takla ve üzeri olması gerekiyor son bağlama puan alması.
Yok üç takla, sadece üç takla.
Evet.
Alo. Efendim.
Gördünüz arkadaşlar şöyle.
Aleykümselam.
Şöyle bir puanlama.
Yani bu sefer daha çok puan alacak kuşlar yani.
Evet, kuşlar daha çok puan alacak bu sefer.
He.
Halil abicim nasılsın?
Vallahi kardeş ben eve
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Görüşemiyoruz.
Allah razı olsun.
geldiğim zaman seni arıyorum. Ben şimdi kaydediyorum ben
İşler yoğun.
Özledik.
gene Arkadaş diye geliyorum. Ben Çankırı'dayım şimdi.
Havalar ısındı artık, görüşürüz inşallah.
Havalar ısındı, bol bol görüşürüz.
He.
Belki yarın bir ziyaret ederiz Halil abi arkadaşlar.
Ben aradım sen gelip arıyorum diyorum.
İnşallah kardeşim, bekleriz.
Ben şimdi onu kandırmaya çalışacağım. Biraz sonra aklını çeleceğim.
İnşallah bekleriz.
Halil abi kandırabilirsek yarın bir ziyaret ederiz.
<laughs> İnşallah.
Abicim hoş geldin sen de. Nasılsın?
Hoş bulduk hemşerim. Sağ ol. Teşekkür ederim.
İtfaiyeci Aydın.
İtfaiyeci Aydın abimiz.
Eyvallah.
Nasılsın Aydın abi?
Sağ ol hemşerim. Siz nasılsınız?
Çok şükür.
Allah iyilik versin.
Allah razı olsun abi.
Ne yapıyorsun başkan?
Ayağına sağlık.
Sağlığın sıhhatin yerinde.
Eyvallah.
Aa, Metin abimiz de geliyor arkadaşlar yolda. Askici Metin abim.
Ne yaptın?
Ayhan abi nasılsın?
Yazılmadın mı hiç?
T R T Ayhan abi meşhur arkadaşlar.
Rafetçimle konuşuyoruz.
Kardeş Ali abim yazdıracak işte de ondan daha.
Kamera arkası Aydın abinin yayınlarda T R T Ayhan.
Yazıldım lan, aradılar beni.
Aradılar mı?
Reji değil.
Rejide her zaman gibi rejide.
Şey aradı. Rıza.
Cümleten hoş geldiniz bu arada. Aleykümselam. Aleykümselam arkadaşlar. Yayını arkadaşlar buradan yapmıyoruz.
Bahsisinin orada kanal duruyor mu hala?
Bir daha tekrarlayayım. Aydın Ataman T O F kanalından Türkiye Oyun Kuşu Federasyonu olarak Aydın Ataman Türkiye Oyun Kuşu Federasyonu T O F yazdığınız zaman orada saat birde uçacak arkadaşlar.
T O F.
Kuş.
Seneye şöyle bir kümes yap.
Bakayım.
Yarım saat.
Evin oraya mı?
Yarım saat falan var. Yarım saat kırk dakika sonra oradan takip edebilirsiniz.
Kümes mi?
Yarım saat kırk dakika sonra Aydın Ataman T O F kanalından seyredebilirsiniz.
Ne mi yaptın?
Burası da Eyüp kardeşimizin mekanı. Eyüp kardeşime bir gideyim. Buraya harika bir yer yaptı arkadaşlar böyle kuş için. Kardeşim benim. Beraber büyüdüğümüz çok iyi dostum. Arkadaşım değil dostum. Güzel insan Eyüp Şimşek kardeşim. Şöyle kümesini de göstereyim. Böyle iki kapılı çok güzel bir kümesi var. Kuşları da şöyle bir göstereyim. Bizim geçen seneki şampiyonumuz maşallah. Eyüp kardeşim, Allah utandırmasın.
Efendim hacı. Amin. Amin hacı.
Bol şanslar dileyelim kardeşim benim.
Aynen. Hakimiyeti kalabalık gelmiş. Mahcup olmaz inşallah.
Kardeş şans meselesi bu iş. Olur olmaz.
Yani.
Bu iş şans işi. Bunun heyecanı farklı değil mi kardeş?
Müthiş ya.
Müthiş bir heyecanı var bu, bu işin.
Aynen. O adrenalin olmadan olmuyor hacı.
Olmaz kardeşim. Aynen öyle.
O adrenalin yaşamak lazım. Yoksa kuştan zevk almıyor.
Aydın Ataman T O F arkadaşlar. O kanaldan seyredebilirsiniz. Böyle profesyonel bir yer yaptı kardeşim arkadaşlar burayı. Benim ısrarlarım alamadı. Böyle burayı yaptı. Kardeşim. Şöyle göstereyim. Çocuğa söyle de Eyüp. Şu kuşları uçur, uçuruyor bak, uçurmasın. Fatih'e söyle Fatih'e.
Basri.
Efendim abi.
Gel ya.
Telefonla mı geleyim?
Telefonu kapat da gel abi.
Tamam. Evet arkadaşlar. Büyük büyük dayıcım, Barbaros dayıcım. Arkadaşlar Allah'a olun. Ben şöyle bilmeyen duymayan arkadaşlar için hatırlatayım dedim.
Eyüp kardeşimize başarılar diliyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hepinize aleykümselam cümleten. Oradan yayını devam edeceğiz. Oradan tek tek görüşeceğiz inşallah. Saygılar, selamlar olsun herkese.
Basri. Sana işimiz düştü.
Tabii ki abi.